Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir tatil tavsiyesi içeriğiyle sizlerle birlikteyim. Videoya geçmeden önce aşağıdan şöyle köşeden kanalıma abone olmayı, zil ve bildirim açmayı, içerikleri izledikçe beğenmeyi ve olursa fikirleriniz, görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Hadi içeriye geçelim. Şimdi arkadaşlar, hepimiz zaman buldukça bir yerlere gitmeye çalışıyoruz, seyahat etmeye çalışıyoruz, yolculuk yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki genel olarak kullandığımız araç da uçak. Başımıza gelen bir olay ve bu olaydan çıkardığımız ders neticesinde sizinle bu tecrübeyi paylaşmak istiyorum. Geçen aileyi ziyaret etmek için işte memlekete gideceğiz, uçağa bineceğiz. İlk defa, bu arada Almanya'ya yeni taşınmışız, İlk yolculuğumuzdu. Bizde şöyle bir şey var. X, Y, Z o zamandan bahsediyorum. Uçak firması fark etmeden ya evde check-in yaparsın, havaalanına gidersin ya da erken gideceksen zaten havaalanında check-in yaparsın ve bunun için herhangi bir ücret ödemeden uçağına normal sorunsuz bir şekilde binersin. Son zamanlarda tabii bu overbooklar vesaire her şey değişti ama eskiden ne göre konuşuyorum nasıldı diye. Galiba ama şu an Türkiye'de yine e, Türk Hava Yolları, Pegasus vesaire fark etmeden herhangi bir şirketin havaalanında e, ofisine ya da oradaki bankolarına gidip ücretsiz check-in yapabiliyorsunuz. Neyse, biz ilk uçuşumuz olduğu için bunu da böyle sandık. Havaalanına da zaten erken gidecektik. Dedik ki gideriz orada e, check-in'imizi yaparız, uçağa bineriz. Yalnız bu bizde öyle büyük bir travma oluşturdu ki sonrasında yaşanan olaylar, yani bir yıl, bir yıl boyunca ne zaman uçağa binecek olsak, ne zaman seyahat edecek olsak böyle son ana kadar, uçak kalkana kadar böyle elimiz kalbimizde yolculuk yaptık. Öyle üzücü bir şeydi. Şimdi bayram zamanıydı. E, tabii ki planlar yapılmış, gideceğiz, aileyle beraber zaman geçireceğiz. Yurt dışına taşınmışız, ilk ziyaretimiz, heyecanlıyız vesaire. E, gittik havaalanına. Havaalanına gittik. Şimdi e, şeyi bekliyoruz. E, check-in yapılması için işte o bankonun, uçuş firmasının açılmasını bekliyoruz. İlk uçak bu da, sabah saat yedi falan işte. Bu arada şuna değinmeden edemeyeceğim. Ben huy olarak zaten genelde online her zaman check-in'imi yaparım. Olur hani geç kalırsın biraz, iki saatten daha kısa bir sürede varırsın vesaire. Garanti olsun diye her zaman ben online check-in'i yaparım.
Bu şirket için de yine check-in yapmaya çalıştım. Sürekli sistem hata verdi, sürekli başka bir yerlere yönlendirdi. Yani bunun kaydını da aldım ama şimdi beni dava mava etmesinler diye paylaşmayacağım. Yani check-in sistemi var ama o kadar sorunlu ki insan bir de zaten hani Türkiye ile kıyaslıyorsun, havaalanında yapılabiliyor vesaire. E, nasıl olsa gideriz havaalanında yaparız diye işte ve erken gideceğiz diye konuyu çok önemsemedik. Şimdi biz havaalanına gittik. E, bekliyoruz ki banko açılsın, gidelim check-in'imizi yapalım. E, dediler ki bu arada hani biz gittik, iki saat bankonun açılmasını bekledik. Bankoyu da tam uçağa iki saat kala açtılar. Yani şirket şöyle bir çakallık yapmış. Eğer check-in yapmadan havaalanına gelirsen ve havaalanında check-in yaparsan kişi başı seksen euro check-in ücreti ödüyorsun. seksen euro kişi başı. Ve parasını verdin seksen euroyu, check-in'ini yaptın, yerin garanti olmuyor. Eğer sen check-in yapmadığın için senin uçak biletini satıyorlar başkasına. Eğer ya da o bilet satılmazsa, senin önceden aldığın ama check-in yapmadığın için hakkını kaybettiğin bilet satılmazsa ya da başkaları uçuşa gelmezse uçağa böyle biniyorsun. Yani sistemi öyle bir ayarlamışlar ki eşim bununla ilgili çok güzel bir yorum yaptı. Bayağı bildiğiniz e, avukatlar, böyle kafası çalışan insanlar, e, şirketin çalışanları oturmuşlar, e, bir sistem düşünmüşler. Nasıl insanların hata yapmasını sağlarız ve buradan ek gelir elde edebiliriz ki e, bunu tek başımına gelen biz değildik. Başka insanlar da gördük. Hatta daha sonra tabii algıda seçicilik oldu. Her havaalanına gittiğimde böyle bir şey gördüm. Neyse, şunu anlatıyorum. Online check-in'i uçuşa iki saat kalaya kadar yapıyorsunuz. Online check-in uçuşa iki saat kala kapanıyor. Tamam mı? Ama biz bu bilgiyi bilmiyoruz. Uçuşa iki saat kala da işte bankoyu açıyorlar. Bankodan check-in yapılıyor. O da paralı ve garanti değil. Şimdi banko bir saat erken açık olsa, üç saat açık olsa, işte iki buçuk saat açık olsa biz zaten erkenden gitmişiz, bekliyoruz ya, bize diyecekler ki bakın burada yaparsanız paralı ama hala işte zaman var, online yapabilirsiniz, yaparız belki. Ama sistem kötü niyet üzerine inşa edildiği ve hani tüketici daha fazla para ödesin kafasında inşa edildiği için tabii ki online check-in hakkın kaybolduktan sonra o bankoları açıyorlar ve sen bu gerçekle yüzleşiyorsun. Artık yapacak hiçbir şeyin yok. Yani düşünsene, zaten bir sürü para vermişsin, bileti almışsın. Bir de üstüne kişi başı seksenden yüz altmış euro veriyorsun check-in ücreti. Bir de bineceğin binmeyeceğin garanti değil, o kadar plan yapılmış, ineceğin ülkede araba kiralamışsın vesaire, bir sürü paralar ödenmiş ama hiçbir şey kesin değil.
Neyse bir şekilde işte biz parayı ödedik. E, dediler ki ama garanti değil. Tamam dedik, lanet olsun. E, o bilgiyi de aldık. Gittik şeyin e, girişine. Çekim başladı. İnsan sayıyoruz. İşte e, sorduk kaç kişilik koltuk var içeride, şu kadar. İşte biz bir, iki, üç, yani o kadar stresliydi ki olası durumları konuşuyoruz. İşte eşime diyorum olmadı. Hani sen gidersin, ben başka havaalanı, başka şirket, başka ülke, oradan falan bir şeyler bulmaya çalışırım. İşte bir yandan stresli sayıyoruz, gelen var mı yok mu vesaire. Yani dünyanın en çirkin durumuydu. Ee, kimse de bunu yaşasın istemem. O yüzden bu uyarı videosunu çekmek istedim. Ee, şimdi biliyorum birçok şey pahalı, seyahat etmek zor vesaire ve bu yüzden insanlar genel olarak e, daha ucuz bilet satan havaalanı şirketlerine yöneliyor. Ancak e, lütfen her şeyi kitabına göre yapın. E, bu ucuz biletleri aldıktan sonra gerçekten işte ya valizi ya çekini vesaire bir şeyleri bahane edip sizden ekstra para almanın bir yolunu buluyorlar. Dikkatli okuyun. İşte valiz tam olarak kaç santim olacak, içerisinde ne olacak. Onların zaten valizlerin büyüklüğünü denediği bir işte demir valizi oraya sokuyorsunuz. İçine sığarsa geçiyor, içine sığmazsa ekstra para ödüyorsunuz. Yani çok dikkatli olun, kuralları okuyun. Ee, muhakkak online check-in yapın. Genel olarak zaten bir gün öncesinde açıyorlar, tam yirmi dört saat öncesinde. Ee, buna dikkat edin. Yani e, bazı havaalanları, bakın bu da çok önemli bir bilgi. E, bazı havaalanları şeyi kabul etmiyor. Dijital Q R kodu. Hala sizin check-in yaptığınız Q R'ı yazdırmanız gerekebilen havaalanları var. Bakın yani bizim başımıza öyle şeyler geldi ki artık bunu bile araştırıyoruz ya da öncesinde arayıp soruyoruz. Diyoruz ki e, Q R kodunu basılı olarak mı istiyorsunuz, dijital yeterli mi? Yani demek istediğim şey, şu anda herkes en uygun şekilde e, seyahat etmeye çalışıyor ama detayları gözden kaçırdığınızda başınıza büyük e, cezalar gelebilir, yolculuğunuzu iptal etmek zorunda kalabilirsiniz. Lütfen bu tür konularda dikkatli olun diye bu videoyu çekmek istedim. Kendinize çok dikkat edin. Bol bol seyahat ettiğiniz, eğlendiğiniz e, bir hayat diliyorum sizlere. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.